Herkese merhaba, ben Semih. Daha önce başkası adına gelen ağır bir kargoyu size emanet edildiği için evinize taşımanız gerekti mi? Açmadığınız sürece içlerinde ne olduğunu hiçbir zaman bilemezsiniz. Sizlere bir Reddit kullanıcısının başına gelen dehşet verici olayı anlatacağım. Bu arada sizlere küçük bir duyurum var. Kendi yazdığım ve Reddit'ten bulduğum korku içerikli seslendirdiğim videoları Spotify'a podcast olarak atmaya başladım. Adı Korku Sarmalı. YouTube'a yüklendikten 2 gün sonra podcast olarak Spotify'a yüklenecek. Umarım iyi vakit geçirirsiniz. Kanalımın büyümesinde bana destek olmak için kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hadi hikayeye geçelim. Komşum sinir bozucu YouTube kişilikleri özentilerinden biriydi. Yıllar boyunca onun tarçın öksürdüğünü, garaj yolunda yavaşça sürünürken arabasının kaportasına yaslandığını ve epik galibiyet, epik başarısızlık ya da siktir diye bağırırken ılık suda kendini ıslattığını gördüm. Viral ve şöhret peşinde koşarak maskaralıklarını yapmasını izlemek yorucu olabiliyordu. Bu yüzden geçen gün kapımı çaldığında bana birkaç haftalığına gideceğini söylediğinde ve ona gelen postaları almamı istediğinde, dürüst olmak gerekirse bu bir rahatlama oldu benim için. Bir süreliğine kendimi onun aptallıklarının hiçbirine hazırlamak zorunda olmadığımı bildiğim için duyduğum huzuru açıklayamam. Her zaman onun dublörlerinin hayatımı kana bulayacağından korkmuştum. İlk birkaç gün her şey normaldi. Birkaç fatura, biraz spam ve sadece doğum günü kartı olduğunu varsayabildiğim şeyler aldı. Sonra bir akşam eve geldiğimde verandasında bekleyen bir karton kutu buldum. Büyük, kırmızı harflerle "GÖNDERİCİYE İADE edin" yazıyordu. Ufak tefek biri değilim ama kabul etmeliyim ki kutuyu tek başıma kaldırmakta zorlandım. Gerçekten çok ağırdı. Yolun karşısına evime götürmek daha da zordu ve onu merdivenlerden yukarı sürükleyip ön kapımdan geçirmenin hiçbir yolu olmadığını hemen anladım. Paketini garajımda bırakmaya karar verdim. Arabam garajda değildi. Garaj kapısı iyi bir haydut ve darbe olmadan açılmayı reddeden bir bok parçasıydı. Arabayı garaj yoluna bırakmak her sabah ve akşam garaj kapısıyla uğraşmaktan daha az sorundu. Geriye dönüp baktığımda zorlu kapıyı açmaya çalışırken paketi yere bırakmalıydım. Ama bir şeyi kavradığında nasıl olduğunu bilirsin. Gerekmedikçe onu bırakmanın bir anlamı yok. Kapıyı üçüncü kez tekmelediğim sırada paket elimden kaydı ve paket sert bir şekilde yere düştü. İçinden gelen hafif bir çıtırtı sesi duydum. Kahretsin diye lanet ettim. Önemli bir şeyi kırmamış olmayı umuyordum. Ama komşuma bundan bahsetmeyecektim. Yani gelirken olmuştur diyecektim zaten. Ellerim serbest kalmıştı. Bu yüzden garaj kapısını açabilmiştim. Kutuyu yolun geri kalanına sürükledim. Ve komşum onu almak için ne zaman gelirse diye köşeye koydum. Ve sonra her şeyi unuttum. Ta ki birkaç gün geçene kadar. Garajdan eve giden kapının altındaki aralıktan kokunun gelmesi ne kadar sürdü bilmiyorum. Ama yavaş yavaş geldi. Kokarcaya benzeyen mide bulandırıcı tatlı bir kokuydu. Ve kokladığımdan sonraki ilk birkaç gün bunun gerçekten tam olarak bu olduğunu varsaydım.
Evimde iz bırakan bir trafik kazası gibi. Ancak kokunun solmak yerine daha da yoğun hale geldiğini fark ettiğimde bir kaynak aramaya başladım. İşte o zaman garaj kapısını açtım ve işte o zaman koku burnuma akın ederek beni geriye savurdu. Suçluyu tespit etmek zor değildi. Garajımdaki tek değişiklik köşedeki kutuydu. Ayın eti abonelik kutularından biri olması gerektiğini düşündüğümü hatırlıyorum. Et uzun süre buzdolabından çıkarıldığı için bayatlamış olmalı. Kutunun bu kadar büyük ve ağır olması için içinde ne kadar et olabilirdi ki? Bütün bir çılgın inek mi? Elime bir makas aldım ve kutuya yaklaşırken burnumu elimle kapattım. Alt tarafı parmakla dürtülebilecek kadar sırılsıklam hale geldiğinden muhtemelen açmaya gerek duymazdım. Ama bozulmuş et sularına parmağımı sokacak değilim. Bu sırılsıklam alt kısım kutuyu ilk etapta açmak zorunda kalmamın sebebiydi. Bütünüyle çıkarmaya çalışırsam her şey yere dökülürdü. Et parçalarını her seferinde bir çöp torbasına atmak ve dört gözle beklemediğim bir süreç olan çöp kutusuna götürmek zorunda kalacaktım. Makasım karton kutunun üstündeki bandı yırttı. Kokunun bundan daha kötü olamayacağını düşünmüştüm. Ama kanatları açarken yepyeni bir koku yelpazesi keşfettim. Yanan bir fırını açmak gibiydi. Ama bir ısı dalgası yerine sidik, ter, bok ve çürüme dalgalarıyla karşılaştım. O kadar kötüydü ki geriye sendeledim ve kusmuğumu içimden fışkırmaması için yalvararak bastırmak zorunda kaldım. Kutudan çıkan dehşete karışan o kokuyu kaldırabileceğimi sanmıyorum. Biraz temiz hava almak için kapıdan dışarıya koştuğumu itiraf etmekten utanmıyorum. Ama garajda geçirdiğim kısa süre içerisinde koku giysilerimin kumaşına kadar yerleşmişti ki sanki üzerime yapışmıştı. Tıpkı bir gölge gibi. Denediğim hiçbir şey kokuyu burun deliklerimden uzak tutamadı. Oda spreyi yok, yüz maskesi yok, 3 kez duş ve kıyafet değişikliği yok. O kutunun garajımda açık kaldığı her saniye kokunun evime girmesine izin verilen başka bir saniyeydi. Bir kurşun ısırmak zorunda kaldım. Garaja döndüm. Kutunun kapakları sanki beni bakmaya davet ediyormuş gibi hala açıktı. Hazırlıklıydım. Burun deliklerimi kapatan bir mandal, elimde bir çöp torbası, diğer elimde bulabildiğim en güçlü temizleyici ve cildimin içindekilere dokunmasını önlemek için uzun lastikli bir eldiven. Ama ortaya çıktığı gibi bunlardan hiçbirine ihtiyacım yoktu. O kutunun içindekilere dokunmam veya temizlemem gerekmeyecekti. Sadece her gece kabus görmem gerekecekti. Bakın, o kutuda et vardı. Ama inekten ya da domuzdan gelmemişti. Hayır, bundan daha kötüydü. O benim komşumdu.
Ölü. Hala tek parça halinde ama ölü. Polisi aradım ve doğal olarak beni sorguya aldılar. Ne de olsa garajında bir ceset olan adamdan şüphelenmemek biraz zor. Neyse ki çok geçmeden işin içinde olmadığımı anladılar. DNA'm o kutunun her yerinde olabilirdi. Koku evimin her yerinde iz bırakmış olabilirdi. Ama komşumun kendi ellerinde masumiyetimi kanıtlayan reddedilemez bir kanıt vardı. Bir vlog kamerası. Bana görüntüleri sadece bir kez gösterdiler. Buna izin verilip verilmediğinden emin değilim. Yoksa benim için üzüldüler mi? Zarar vermeyeceğini düşündüler. Öyle ya da böyle gördüm. Komşum bir nakliye tesisinin dışındaki kutuda oturmuş, dünyaya eyalet sınırlarının ötesine nasıl posta göndereceğini anlatırken gülüyordu. Çiş şişeleri, yiyecekler, bir yastık ve bir el feneri getirmişti. Arkadaşı akrobasi hareketlerine yardımcı olmak için bir kez evinde gördüğüm bir adam. Kapağı kapattı ve muhtemelen onu nakliye için bıraktı. Sonraki birkaç saat ya da gün boyunca, gerçekten emin değilim, komşum ilerlemesiyle ilgili birkaç kısa klip kaydetmişti. Sanırım şu an bir kamyonun içindeyim. Hareket ettiğini hissedebiliyorum. Bir depoda olmalı. Burası oldukça sıcak. Hala bol bol yiyeceğim var. Bu tür şeyler. Ve sonra son girişte kutu devrildi. Boynunu kırdı ve o kadar. Kamera, hafıza kartı çok dolana kadar veya pil bitene kadar kayıt yaptı. Bana videoyu gösterdikten sonra polise söylemediğim bir şey var. Görüntülerde duyduğum, öleceğim güne kadar aklımdan çıkmayacak bir şey. Onun boynunu kıran takladan hemen sonra benim garaj kapımın tanıdık gıcırtı sesini duydum. Video ve olay hakkındaki görüşlerinizi veya önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.